Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz belki çocuklarımızı hafız yapamıyor olabiliriz. Çocuklarımızdan Salahuddin olmuyor olabilir. Bunun hesabını vermeyiz biz Allah'a. Murad etseydi Selahaddin'i de gönderirdi, Halid bin Velid'i de gönderirdi Allah. Ama insanlık kusurlarımızı zor affettiririz. Çocuğu insan olarak görüp uygulayıp uygulamadığımızı, bir koltuktan, bir çekyattan, bir sandalyeden, bir bardaktan, bir tabaktan, bir mendilden daha değersiz gördüğümüz çocuklardan çok değerli işler nasıl beklediğimizi anlamlandıramıyorum ben. Hepimiz için. Çocuklarımız elbette put değil. Biz onlara tapınmıyoruz. Tapınamayız da. Çişi değerli çocuk yapamayız hiçbir çocuğu. Ama çocuklarımız insan. Allah da insanı mükerrem yaratmıştır.